Bayramın 3. gününden hepinize selamlar, sevgiler. Gönül Abla kanalıma ve mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bu bayram biraz ayrı gayrı olduk ama Rabbim diğer bayrama kucaklaşmayı, sevdiklerimize sarılmayı nasip etsin inşallah. Bugün sizlere çok harika böyle çıtır çıtır bir börekle geldim ki başta ben sustum o konuştu zaten. Hemen malzemelerimizle başlıyoruz. 5 bardak un kullandım ben. 1 yemek kaşığı tuz, 3 bardak suyum var benim. Mutfak şefini alıyorum. Elde de yoğurabiliriz hanımlar, beyler, hiç fark etmez. Hemen yoğurmaya başlıyoruz. Önce yavaş devirde, çünkü benim şefim çok un sıçratıyor sağa sola. Biraz kazanımız küçük, o yüzden sanırım. Bakın yapışkan bir hamur oldu. Bir bardak daha un aldım yanıma. Yani toplamda kullandığım un 6 bardak oldu. Yavaş yavaş ilave ederek hamuruma biraz daha böyle ele yapışan ama hafif yapışan bir hamur yapacağız. O yüzden şu anda tekrar un istiyor. Ara sıra kontrol ederek bakın elimdeki bardaktaki unu kullanıyorum sadece. Yani toplamda 6 bardak kullanmış olacağım. Açarken kullanacak olduğum hariç. Bu tarifle de size ayrı 2 börek verdim ben. Peynirli yaptım. Siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Kıyma çok yakışıyor. Bir boşnak böreğine benziyor. Çok da lezzetli oluyor. Bakın tamamen haznenin altını topladı ve hamurum tamamdır şimdi. Hemen doku testimizi yapalım. Bakalım nasıl bir hamur olmuş. Bu tarz hamurları yoğurmak çok önemli. Çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Bakın hafif elimize yapışıyor ama olsun, bu yeterlidir. Mayasız bir hamurdur. Sizi korkutmasın. Hemen tezgahıma un serpiyorum ve hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Biraz da burada böyle toparlayacağım onu. Hafif unuyla birlikte ama çok güzel pürüzsüz bir hamur elde ettik. Bu yüzden ben mutfak şefini kullandım. Bu hamurları çok yoğurmak, gerçekten böyle pürüzsüz hale getirmek çok önemli. Mutfak şefi olmayan arkadaşlarım 15-20 dakika boyunca güzelce yoğurmalarını tavsiye ediyorum. Güzel bir sonuç alabilmeleri için. Güzelce toparladım hamurumu. Bakın size dokusunu da şimdi göstereceğim. Pürüzsüz harika bir hamur oldu. Bu hamur bize çok verimli börekler verecektir. Onun için buna özen göstermenizi istiyorum sevgili arkadaşlar. Hemen böyle toparladım. Böyle büyük büyük bezelere ayırdım ben. Yani bir elma büyüklüğünde bezelere ayırdım. 9 adet beze çıkardım.
Hemen bakın hala yapışan bir hamur ama olsun. Bize gereken hamur bu zaten. Ne kadar yumuşak olursa o kadar verimli olur. Hemen güzelce unlayıp bezelerimi hazırlıyorum. Bütün bezelerimi hazırladıktan sonra üzerlerini streç filmle kapatacağım ve böyle yaklaşık 1 saat kadar, işiniz varsa dursun 1-2 saat ama yoksa 1 saat kadar, 45 dakika kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Çünkü hamur mayası, kabartma tozu yok. Korkmayın, hani hamur mayasız kabartma tozsuz olur mu demeyin, oluyor gerçekten. Zaten başta da gördünüz. Hemen bezelerimi böyle büyük pasta tabağı büyüklüğünde, yani küçük bir tepsi büyüklüğünde açıyorum. Pasta tabaklarının büyüklüğünü biliyorsunuz zaten. Hemen onun büyüklüğünde açıyorum un serperek. Korkmadan ununuzu serpebilirsiniz. Aman çok geldi az geldi derdimiz yok. Unla beraber gayet güzel bir şekilde açıyoruz. Ve çok da güzel açılıyor, görüyorsunuz zaten. Böyle oklavaya sarmama bile gerek kalmıyor. Ama gayet rahat açılan bir hamur. Çünkü yumuşak yoğurduk hamurumuzu. Bakın görüyorsunuz. Hemen pasta tabağımı sıvı yağla yağladım ki hamurum ona yapışmasın diye. Ve hamurumu hemen üzerine alıyorum. Biraz akşam üstüne doğru çektiğim için gölgelerim çok fazla çıktı. Kusuruma bakmayın. Görüyorsunuz hemen. Ve böyle 2 kaşık kadar tereyağını erittim ocakta. Kızdırmadım, erittim sadece. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekledim ona ve karıştırıyorum. Hem lezzeti daha güzel olacak, hem daha çıtır çıtır olacak. Çok güzel bir lezzet verecek tereyağı ve zeytinyağı karışımı. Biliyorsunuz bu iki yağın karışımı hem börekleri hem tatlıları çıtır çıtır yapar ve lezzetine doyulmaz. Üst üste ben 9 beze yaptım. Bir tanesini 4 beze yaptım. Streç filmle kapladım, dolabıma koydum. Birini 5 beze yaptım. Dilerseniz bunu 10 beze de yapıp 5-5 de ayırabilirsiniz. Hiç sorun değil. Nasıl açabiliyorsanız öyle yapın arkadaşlar. Hemen görüyorsunuz bütün dizdiğim yufkalarımın üzerine sıvı yağ ve tereyağı karışımımı ekliyorum. Ekledikten sonra diğer yufkamı üzerine seriyorum. En üste sürmeyeceğim arkadaşlar. Daha kolay hani şekil verelim ya da işte daha kolay elimizde aldığımızda yapışmasın diye en üsttekine sürmüyorum. Bakın nasıl kendini bırakıyor hamur. Göz göz kabarmaya başlıyor. Mayası ve kabartma tozu olmadığı halde. Çok güzel bir hamur bu. Bununla istediğiniz tarzda börekler yapabilirsiniz. Hemen bakın birini kaldırdım. Hemen ikinci tabağımı aldım. Üst üste 9 tane bezeyi koyarsak açmamız zor olmaz. Açmasında sıkıntı yok. Ama masamız bize yetmeyebilir. Hani büyüklüğü falan. Bu sefer hamur kalın kalır.
Bir de ben bunu iki şekilde börek size tarif etmek için 5'ini bir, 4'ünü bir sardım. İstediğiniz şekilde yapabilme hakkına sahip olun diye arkadaşlar. O yüzden ayrı ayrı koydum. Yoksa üst üste de yığıp tek bir hamurdan da çıkarabilirsiniz ama biraz sizi yorabilir. O yüzden böyle yaptım. Siz de böyle yaparsanız daha güzel verimler alırsınız diye düşünüyorum. Hemen hamurumu bitireceğim şimdi zaten. Arkadaşlar bu hamuru bu şekilde açın. Buzdolabına streç filmle sarın, koyun. İsterseniz bir gece bekletin. Daha da güzel açarsınız. Yani o kadar söylüyorum, o kadar ki güzel olur. Bir hamur ne kadar beklerse eğer mayası yoksa, hani o yüzden beklemesi iyi olur. Ama maya ekşir ve kendini bırakır. Daha ondan bir verim alamayız. O yüzden mayasız hamurlarımızı, baklava hamurlarımızı bekletebilme özelliğine sahip hamurlardır. Hemen kaldırdım. Bir saatten fazla beklettim ve masamın üzerine ilk dörtlü hamurumu alıyorum. İlki dörtlüydü benim. Hemen masamın üzerine alıyorum. Önce elimle biraz çekiştiriyorum ki görüyorsunuz nasıl kendini bırakıyor. Çok güzel bırakıyor. Bakın nasıl göz göz kabardı. İncecik incecik kabardı. Kenar kısımlarına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kenar kısımları kalın kalmasın. Hemen üzerini unladım ve ters çeviriyorum. Çünkü üzerinde yağı yoktu. Bakın nasıl kendini bırakıyor arasındaki yağdan dolayı. Hemen merdanemi alıyorum ve açabildiğim kadar açıyorum arkadaşlar. Yani açabildiğiniz kadar açın. Bastırın, hiç önemli değil. Siz bastırdıkça o zaten kabarcıklar oluşuyor içerisinde. Kat kat araları açılıyor. Hiç önemli değil. Burayı hatta büyüttüm büyüttüm, daha da büyütebilirdim ama benim masam küçük. O yüzden çok fazla büyütemedim. Tezgahım da küçük ve burada kamerayı elime alıp size gösterdim. Hepsini almıyordu çünkü. Bakın görüyorsunuz. Gayet de güzel bir şekilde büyüttük. Ve hani o sosumuz vardı ya bizim, 3 kaşık tereyağı, 1 su bardağı sıvı yağ ve 2-3 kaşık da sirke. Aynen o sostan tekrar yaptım. Çıtır çıtırlığı tavan yapsın diye. O yüzden her yerine bulayarak yumurta sürme fırçamla birlikte her yerine eşit bir şekilde sürüyorum. Sürdükten sonra da eşit parçalara ayıracağım. İster kare kare kesin, İster normal sigara böreği şeklinde kesin. Tamamen şeklini size bırakıyorum. Ben bunu üçgen şekilde, yani sigara böreği sarar gibi saracağım bir tepsiyi. Diğer tepsiyi de tek tek açacağım. Hamurumun güzelliğini size göstereceğim. Dilim bulaştı bu arada. <laughs> Kusura bakmayın. Hemen görüyorsunuz böyle büyük büyük geniş geniş sigara börekleri şeklinde kestim. Daha da küçük kesebilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. Hemen böyle görüyorsunuz. Ben beyaz peynir kullandım. İçerisine maydanoz koymuyorum. Benim oğlum maydanozu yemiyor maalesef ki. O yüzden maydanoz koymuyorum böyle peynirli böreklerimin içerisine.
Hepsini içine yerleştirdikten sonra normal bir sigara böreği sararmışım gibi sağını solunu içine katlıyorum ve sarıyorum. Sarıyorum. Bir tepsiyi böyle dolduruyorum. Üzerine o hazırladığım sıvı malzemeden sürüp çörek otuyla susam serpip 180 derecelik fırına önceden veriyorum. Bakın diğer hamurumu 5-4'ünü de ayrı ayrı açıyorum. Alıyorum üstünden bir tanesini masama getiriyorum. Bakın nasıl kendini bırakıyor. Ne kadar güzel oluyor. Masanın altı gözüküyor adeta. Daha da açılabilir diyorum ya, mutfak masam biraz küçük. Ama bakın görselini görün. Hamur yırtılmıyor. Siz çektikçe geliyor. Adeta masayla bir bütün oldu. Sigara kağıdından ince oldu yani. Resmen baklavalık yufkadan daha ince oldu arkadaşlar. Hemen aynı sosumuzdan içerisine gelişi güzel böyle gezdiriyoruz. Katlayarak yapacak olduğumuz için o her tarafına nüfuz edecektir. O yüzden sıkıntı yok. Hemen katlıyoruz. Bakın hafif kenarlarında kalınlıklarım kalıyor. Masamın küçüklüğünden dolayı oluyor. Siz açabildiğiniz kadar açın. Ama onlar da sıkıntı değil. Hemen böyle zarf gibi görüyorsunuz. Üst üste katlıyoruz. Hazır yufkalarda yaptığımız gibi. Ve ortadan dörde bölüyorum. Hemen yine peynir harcımdan koyup görüyorsunuz. Bohça şeklinde kare kare katlıyorum. Yani bundan da 20 tane börek çıkarıyorum arkadaşlar. Çok da verimli bir hamur. Her iki şekilde de bütün yufkaları bu şekilde de yapabilirsiniz. Diğer şekilde sigara böreği şeklinde de yapabilirsiniz. Ben iki çeşit yaptım. Hangisini arzu ederseniz. Bu daha yumuşak bir börek oldu. Sigara böreği gibi sarmış olduğum daha çıtır çıtır oldu. Bunu da belirteyim. Çıtır çıtır sevenler sigara böreği gibi. Hani böyle yumuşak sevenler de bunun gibi yapabilirler ama bu da öyle aman aman yumuşacık değil. Gayet çıtır çıtırdı ama öbürü daha çıtırdı. Bakın görüyorsunuz tamamen bütün hepsini zarf şeklinde kare kare katlıyorum. Katladığım yerler alta gelecek şekilde. Hemen görüyorsunuz çok da kolay bir işlemi var. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel bırakır kendini. Hemen tepsimin içerisine alıyorum. Bütün böreklerimi bir tepsiyi pişirdim zaten, kenarda bekliyor. Birazdan göreceksiniz. Hemen bütün bir tepsiyi hazırlıyorum. Orada kocaman bir tane börek var. Onu oğluma yaptım. <laughs> Hatta orada da gösterirken de konuşurken söylüyorum. Burada sessiz alıyorum videoyu. Anne bu niye böyle dedi bana, dedim ki onu sana yaptım anneciğim dedim. Onu öyle kocaman yaptım. Bakın oğluşum için yaptım onu da.
Hemen üzerine kalan tereyağımızdan sürüyorum. Öbürünün üzerine sirkeli yağ karışımından sürdüm. Bunun üzerine tereyağlı sıvı yağlı karışımdan sürdüm. O yüzden o daha çıtır çıtır oldu. Bu daha yumuşak oldu arkadaşlar. Yoksa hamur aynı, malzeme aynı. Üzerine susam çörek otunu serptim. Ve bunu da aynı şekilde önce 180 derecelik fırına verdim. Böyle biraz hafif kabarıp çıtırlaşmaya başlayınca 200 derecede şokladım. Tamamen kızardıktan sonra dışarı aldım. Şimdi size pişerken de göstereceğim onu. Çok da güzel bir görüntüsü var. Pişerken de bakın yağını salıyor cızır cızır, çok güzel oluyor. Ve kokusunu duymanızı çok isterdim. Evlerinize denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok lezzetli ve kolay bir börek oluyor. Bakın burada çıtır çıtır sesini. Umarım evlerinizde denersiniz. Kanalıma abone olup destek vermenizi isterim. Tekrar bayramınızı kutluyorum. Önümüzdeki bayramlarda sevdiklerimizle kucaklaşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.